Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels be, oley be, Happy Wheels be. Şimdi play'e basıyoruz. Ne oyun oynarım? Şöyle yapalım. Bu ne oğlum, hepsi amca bunların. Bake. Pardon arkadaşlar, yanlış yere girmişim. Bronze, Bronze Levels. Ne oynayalım? Bence biz gene çocukla şeyini oynayalım. Merhaba baba, merhaba oğlum. Şimdi birazcık kasabilir arkadaşlar.
Benim hiç kasmıyor. Öyle.
Baba ölüyoruz baba. Sus lan sen şerefsiz. Aa baba! Yürü baba yürü. Baba yürü baba. Orospu çocukluk yapma. Baba Şahin. Ya olmuyor ya. Tamam arkadaşlar, böyle. Şimdi yeni bir map'e girelim. Exit domeni. Neye girelim? Biz ben bu uçan amcaya girelim. Uçan amca.
Hiç güzel değil bence o.
Olsun. Ya biz gene de girelim. Ya babası girelim. Ya bu ne ya? Böyle bakma. Of. Aa, uçuyor uçuyor. Uhu. Uhu, yendim. Uçan adam Sabri.
Dur. Şey yapma exit. Giderse şey yap.
Basmıyor basmıyor ya, ben Happy Wheels oynuyorum ya. Happy Wheels. Hmm. Açık. Ben sikeyim ya, delireceğim. Şöyle. Aha bunu oynayalım. Traktör.
Ben hiç güzel değil. Hadi.
Traktör, traktör. Oh. Burada. Aha. Ya onu yenemedim ya. Ben bunu yapmadan gitmem buradan abi. Ben onu yapmadan hayatta buradan gitmem. İşte yaptım arkadaşlar. Şimdi yeni bir map'e girelim.
Bir tane ben oynayayım. Ben hiç oynamadım.
Oyna bilgisayarını. Dur sonra be. Daha video çekiyorum. Oh be oley! Ne yapıyorsun amına koyayım? Çık bu haritadan çık. Böyle harita mı? Şeref. Şimdi yeni bir. Ay kovboy Dilberi. Ona gidelim. Bu şey maden arabasında oynuyor.
Evet.
Gitmiyor maden arabası. Çok güzelmiş. Noel Baba'nın götüne koyduk. Ya Noel Baba. Çekil.
Götten yedi bir an. Yemiş ödünü makattan.
Götten yemişe döndü. <laughs>
Ha öyle değil. Götten yedi bir an. Yemiş ödünü makattan.
Durmuyor araba, durmuyor.
Son, son duraktan Ayşe.
Ya yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Nereden zıplıyorduk? Heh. Heh.
Emre Reis gidebilecek mi? Tekerlekler patlamış gibi bir şey oldu.
Aynen tekerlekler patlıyor. Oy. Oh!
O zaman herkes bakıyor.
Oh!
Gittik. Oo, adam ebesi.
Dur bıraksın bu kadar gider bir yere.
Oha. Buradan yaranın başını da geçeriz. Tövbe tövbe ya. Şimdi extra money diyelim. Dur abi.
Çok güzel değildi.
Aynen çok güzel değil arkadaşlar. Ben şeye gireceğim ya.
Bence şuna gir.
Ben play ile gireceğim. Play en güzel. Apple Shorter'da diyelim.
Bence.
Ne? Ne?
Ben anladım. Space'e bak. Heh. Sen ok atmaya çalışacaksın o şey adama.
Hayır, elmaya bak, görüyor musun buradaki elma? Ona.
Aynen elma aç. Şimdi rest level diyelim. Anlamadım onu.
Space'e bas. Peki.
Bastım space. Aha. Ya.
Bir deneyebilir miyim?
Yapma be.
Video uçuyor.
Abi niye olmuyor? Ya of, siktir edin bunu arkadaşlar. Gidelim başka bir yere. Oo, B M X Park. Oley. B M X Park. Oynadım abi ben bunu. B M X.
<laughs> Ve çocuk düştü ama sen onu kurtardın, aldın ya.
Evet şimdi B M X gene. Baba B M X mi sürüyorsun? Sen sus velet. Aa, shit. Allah. Oo, adamın kafası koptu, ameliyat olması gerekir.
Adamın gellesi yok.
<laughs> Yara bandı yapıştırın yeter. Bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar.
Bir kişi izlese zaten.
Aha. Ya çık, böyle mapları sevmiyorum ben böyle mapları. Neye girelim?
Kasketi. Kasketi.
Hani nerede? Kasketi'ye girelim. Neyi seçelim? Baba bence kalp var. Onu seçelim en iyisi.
Her şey uçağı seçin, şeyi seçin, helikopter. Hile.
Uçak o çok güzel uçuyor oğlum.
Hileci de değil mi o? Sen mesela uçuyorsun, kimse seni vuramıyor. Bence onu oynamak için yapmamışlar. Hareket dolaşmak için yapmışlar.
Bunlar ne yapıyor? Yürüyün gidin. Amca öldü, eyvah eyvah, amcayı öldürdük. Hayır.
Tuvaletini yapıyordu. <laughs>
Bunu kırdım.
Ne kırması ya.
Sikeyim ya böyle iş arkadaşlar. Fazla map oynamayacağım. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.